Uzay Hisse Analiz kanalıma hoş geldiniz. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, iki tane yeni halka arz onay geldi SPK tarafından. Birinci hissemiz Oba Makarnacılık Sanayi ve Ticaret AŞ. İzahnamesini anlatalım size. Kaç lot düşer, kaç lotta gireriz, ne kadar gireriz hep beraber inceleyelim. Halka arz tarihi 22-23 Şubat 2024 saat 9'da 5 arasında arkadaşlar. 2 gün halka arzı var. Halka arz fiyatı 39.24 TL. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım. Pay 96 milyon 336 bin 345 bin lot. Aracı kurum Türkiye Kalkınma Yatırım Bankası AŞ. BIST kodu OBAMS. Pazarı ise Yıldız Pazar arkadaşlar. Halka arz şekli sermaye arttırımı 72 milyon 252 bin 259 lot. Ortak satışı 12 milyon 042 bin 043 lot. Ortak satışı bir ortak satışı da var. 12 milyon 042 bin 043, yani toplam 96 milyon 336 bin 345 lot dağıtılacak. Arkadaşlar biraz büyük gibi. Dikkatli olalım bu halka arza. 100 milyon lot civarı fil dolaşım lot olacak. Dikkatli olalım. Yatırım tavsiyesi değildir. Fonun kullanım yeri %40 %50 ürün çeşitlendirme, enerji ve kapasite artışı yatırımları, %30 %40 işletme sermayesi, %10 ve %20 finansal borçların azaltılması. Tahsisat grubunu okuyabilirsiniz arkadaşlar buradan. Dağıtılacak pay miktarı olası 2.1 milyon katılım olursa 23 lot 902 TL, 2.5 milyon katılım olursa 19 lot 745 TL, 2.9 milyon katılım olursa 17 lot 667 TL, 3.7 milyon katılım olursa 13 lot 510 TL, 4.5 milyon katılım olursa 11 lot 431 TL, 4.9 milyon katılım olursa 10 lot 392 TL. Ne kadar yatırım dersen üstad, 1000 TL atalım eğer kenarda bir paramız varsa 1000 TL atalım, bekleyelim arkadaşlar. Finansal tablosuna bakalım. 2021, 2002, 2023. Hasılatına bakalım. 2021 5.2 milyar, 2022 11 milyar, 2023 11.9 milyar. Yıl yıl arttırmış kendini hasılatını. Güzel. Brüt karına bakalım. 2021 1.1 milyar, 2022 1.3 milyar, 2023 1.6 milyar. Brüt karında ufak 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 arttırmış arkadaşlar. Fiyat istikrarı 30 gün. Brüt halka arz gelirinin %20'sini ünlü menkul değerler AŞ. Satmama tarzı zaten sabit bunlar. Halka açıklık oranı %20.09. Halk iskontosu, halka arz iskontosu arkadaşlar %23.5, yani fiyatından %23.5 ucuz halka arz olmuş.
İzahnamesinde. Halka arz büyüklüğü 3.78 milyar TL. T1 T2 kullanılamaz arkadaşlar. Nakit parayla gireceğiz buna. Katılım endeksine uygundur. Herhangi bir sıkıntı yok. Başvuru yerlerine bir bakalım. Alan yatırım girmiyor arkadaşlar bu halka arza. Anadolu yatırım girmiyor. Anadolu Bankası yine girmiyor bu halka arza. Gerisi giriyor arkadaşlar. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Bütün bankalar ve aracı kurumlar giriyor bu halka arza. Bir sonraki halka arza devam edelim. Evet arkadaşlar. Alves Kablo Sanayi ve Ticaret AŞ. Halka arz tarihi. İki halka arz aynı gün arkadaşlar. 22-23 Şubat 2024 saat 9'da 5 arasında. Halka arz fiyatı 19.45 TL. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım. Payı ise 40 milyon lot arkadaşlar. Ufak bir lot arkadaşlar. Güzel. Güzel. Yani 150 milyon üstünde değil. 60-70 milyon değil. 100 milyon değil. 40 milyon güzel arkadaşlar. Ufak ölçekli bir şirket şu anda bu güzel. Aracı kurum Info Yatırım Menkul Değerler AŞ. BIST kodu Alves. Pazarı ana pazar arkadaşlar. Sermaye yatırım 40 milyon lot. Fonun kullanım yeri %35 %40 ihracata yönelik üretim kapasite artırımı için makine ve teknolojik yatırımlar. %30 %35 finansal borçların geri ödenmesi. Bu biraz sıkıntı veriyor. %30 %35 işletme sermayesi. Yani halka arzın gelirinin %30'unun borçlarını kapatacak arkadaşlar. Onu anlatıyor bize. İzahname. Tahsisat grubu 32 milyon lot %80 yurt içi bireysel yatırımcısına, 8 milyon lot ise yurt içi kurumsal yatırımcısına arkadaşlar. Aynı. Dağıtacak pay miktarı olası 2.1 milyon katılım olsa 16 lot 311 TL. 2.5 milyon katılım olsa 13 lot 252 TL. 3.3 milyon katılım olsa 10 lot 194 TL. 4.1 milyon katılım olursa 8 lot 155 TL. 4.9 milyon katılım olursa 7 lot 136 TL arkadaşlar. Buna da bir 500 TL atalım arkadaşlar. Bekleyelim. Finansal tablosuna bakalım. 2021 423.3 milyon, 2022 808.5 milyon, 2023 1.6 milyar. Güzel. Yıl yıl büyütmüş kendini. Brüt karına bakalım. 2021 42.7 milyon, 2022 98.5 milyon, 2023 238.2 milyon. Güzel, 2023'ü bir yatağa geçmiş. Fiyat istikrarı planlanmaktadır diyor. Satmama taahhütü sabit arkadaşlar. Bir yıl ihracatçısı, bir yıl ortaklar. Halka açıklık oranı %25. Halka arz iskontosu %20. Halka arz büyüklüğü 778 milyon TL. T1 T2 kullanılamaz arkadaşlar. Yine nakit paramıza gireceğiz arkadaşlar bu hisseye.
Katılım endeksine uygun. Arkadaşlar burada Akbank girmiyor. Evet, Ak Yatırım Menkul Değerler AŞ bu halka arza girmiyor. Akbank girmiyor. Alan Yatırım girmiyor. Anadolu Yatırım Menkul Değerleri, Anadolu Bank girmiyor arkadaşlar. Galata Menkul Değerler AŞ bu halka arza girmiyor. Strateji Menkul Değerler girmiyor. TEP Yatırım Menkul Değerleri, TEP AŞ. Yapı Kredi Bank, Yapı Kredi Menkul Değerler girmiyor. Yapı Kredi Bankası girmiyor arkadaşlar. Yani burada ağırlıkta Akbank'la Yapı Kredi Bankası girmiyor arkadaşlar bu halka arza. Eğer bunlarla çalışıyorsak bu halka arza girmeyecek. Başka bir aracı kurumla hesap açabilip bu halka arza girebilirsiniz. Üstad bu Alves kabloyu ne düşünüyorsun diye sorarsanız arkadaşlar ben bu Alves kargoyu önce bir açılsın tahtası da bir bakalım. Çok da bir lot düşmez zaten. 40 milyon lotu var. Açılsın bakalım arkadaşlar. Yani elimize tutup tutmayacağımızı bir halka arzı bir erken bozarsa toplanabilir bu halka arzı arkadaşlar. Bir açılsın bakalım da sonra yorum yapacağım size. Zaten bu yeni halka arz olan şu anda halka arz devam ediyor şu anda. Yani tahtaları güzel gidiyor. Onlar da sizlerle bu hafta sonunda incelerim. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Tavan tavan gidiyorlar. Evet arkadaşlar. Bizi takip için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.